Bekir atılacak mı? Bugün buna karar vereceğiz. Bekir'i de aldık.
Konu olamaz dayı. Niye konuya yer verdin?
Hayır, oylamayı açacağız. Bekir atılacak mı? Çünkü bütün yükü benim sırtıma bindirdiniz. Buna ben tek başıma karar vermiyorum. Bir heyet var, kurul var.
2,5 milyonun istediği bir şey bu.
Yani yorumlarda Bekir'i at dışında bir şey göremiyoruz. Senin gözüktüğün her video. Sen atılmak istiyor musun?
Hayır. <laughs> Ya öyle demek.
İlk adama soracağız abi. Belki adam direkt kendi çekip. Şerefinle simit sat Bekir.
Dayı ben hiçbirine hak vermiyorum. Yanlış anlaşılmış bir konu var.
Peki kardeşim sen bu adama niye saldırdın?
İşte diyorum yanlış anlaşıldım.
Nasıl oğlum, saldırmanın yanlış anlaşılması mı var?
Git öpüş barışın adamlar.
Gel Caner abi gel.
Hayır İzleyiciyle barış sen git öpüş.
değil oğlum. Her fırsatta
Kanka izleyici anamı sikerler.
Git öpüş.
Her fırsatta gelip
Git öpüş barış abi. Alkış. Bekir. Hamzam Bekir atılsın.
Oradan başlasın.
Hayır sen de.
En kritik bir de kuzenim.
Kuzenin olarak Bekir'in atılmasını istiyor musun?
Ben yaptığını hiç doğru bulmuyorum bu arada.
Şu 3 saniyelik düşünme istiyorum demektir bu arada.
Bir dakika, ben zaten istiyorum diyeceğim ama
Senin ananı sikeyim orospu çocuğu.
Neler oluyor?
Ben Caner abiye saygısızlık yapıldığını düşünüyorum. Ne kadar özür dilensen de bence...
Caner abiniz değere mi bindi amına koyayım ya?
Hala da devam ediyor bak. Hala devam ediyor.
Hala da devam ediyor. Burayı kesenin anasını sikeyim bu.
Lan bu adam tadına baktı. Ne terbiyesizlik kanka.
Bu yine
öyle bir şey. Kanka. Bak her Hoçkest bölümünde ben şok oluyorum. Herkes hata yapabilir diyorum. Bekir'inki hataydı, cezasını çekti. Aralarında da barışlar, ben atılmasın diyorum.
Çiçek bile aldım. Daha ne yapayım?
Orada hatırlarsan konu ben linç yediğim için beni ekipten atıyordun. Bu ibnelerin hiçbiri de arkamdan sahip çıkmadı bana.
Allah aşkına kısa kes ya.
O yüzden ben Yok atılsın diyemem.
Atılsın atılmasın.
Ya atılacaksa hepsinin atılması lazım. Bekir tek başına şey yapamaz.
Hepsi derken beni de mi atalım?
Evet evet.
Bekir başta büyük yanlış yaptı da. Bekir'dir, ne yapsa yeridir.
O ne demek birader, ayakkabıyı koyarım suratına.
Salak seni savunuyor adam.
Ha tamam.
Mal insan.
Eyvallah.
Bana yapılan saygısızlığı ben bir kere kabul etmişim. Öptürmüşüm elimi her yerimi. Sorun yok. Ben Bekir'in 4 mevsim olduğunu düşünüyorum. Bir canlı bomba. Kimin elinde patlarsa diye bir sıkıntısı var. Yani bu ekibe sıkıntı yaratabilir diye.